Merhabalar arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Arkamdaki ekrandan da anlayacağınız üzere bugün Marvel az bilinenler hakkında konuşacağım. Bu seriyi en son D C için çekmiştim. Az bilinen süper kahramanlar hakkında konuşmayı ben kendi adıma çok seviyorum. Ama bugün konuşacaklarımızın çok büyük bir kısmının filmi var. Bu sefer dört tane kahraman seçtim çünkü biraz daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hadi başlayalım. Bu arada arada gözüm ekrana kayarsa normal karşılayın. Notlar aldım, ezbere bilmiyorum. Burada size bir demir adamı, bir Thor'u anlatmıyorum günün sonunda. İlk karakterimiz Baron Strucker. Herhalde Strucker'dır okunuşu. Hydra'nın kurucusu, T nokta nokta örgütünün diye geçiyor Hydra aslında ama belki YouTube'da bu kelime yasaktır. Emin olmadığım için söylemek istemiyorum. İkinci Dünya Savaşı'nda Nick Fury'yi avlamak için ayrı bir topluluk kurmuştur. Bu topluluğun adı da Blitzkrieg. Blitzkrieg diye okunuyor tahminimce. Ve özel bir formülle yaşlanması oldukça yavaşlatılmıştır. Deathstroke tarafından da virüs verildiği için bir dokunuşuyla insanları veya süper kahramanları öldürme yetisine sahip bir kötü karakter. Sağ gözüne tekli gözlük takıyor çünkü bunun görünüşünü daha korkunç hale getirdiğini düşünüyormuş kendisi. Garip bir düşünce tarzı var belli ki. Amacı daha ürkütücü görünmek yani. Aynı zamanda birçok dövüş sanatında usta, kılıç ustası, iyi bir nişancı adam, all in one pack bildiğiniz, yani her türlü kötülükte varım diyor. bir seksen sekiz boyunda, yüz iki kilo. Kendisini dört filmde görmüş bulunuyoruz bugüne kadar. Bu filmlerimizde Lego Marvel Super Heroes, Avengers Reassembled, Captain America Winter Soldier, Avengers iki, Nick Fury, Agent of S H I E L D. Bu arada bu bayağı eski film. Bu filmlerde görünmüş bir karakter bu. Ama tabii ki de başrol oyuncuları kadar dikkatinizi çekmemiştir diye düşündüğüm için bir de benden detaylarını duyun istedim. İkinci karakterimiz Gılgamış ya da İngilizce'de okunuşuyla Gılgamış herhalde bu. Eternals'ın üyesi, Eternals filminde canlandıran aktör de Koreli çok meşhur bir oyuncu. Kendisinin resmini bırakırım. Asırlar boyunca Hero ve The Forgotten One, yani kahraman ve unutulmuş olan isimleriyle de anılan bir karakter aslında. Şeytanlar dünyaya geldiğinde, şeytanlar dünyayı çok seviyor herhalde, çok sık uğruyorlar. Şeytanlar <laughs> dünyaya geldiğinde Avengers'ın yanında savaşmak için gelmiş. Bu geldiği sırada da Immortus savaşı sırasında hayatını kaybetmiş. Daha sonra da, da Brezilya'da tekrar hayata döndürülmüş bir karakter. Çizgi roman dünyasında bir karakterin ölüp hayata döndürülmesi o kadar sıradan bir şey ki yani bilgi olarak veriyorlar sadece bunu size. Gözlerinden ve ellerinden enerji çıkartabiliyor. Herhangi bir silah ihtiyacı yok. Bu yüzden de bir doksan beş boyunda, yüz on sekiz kilo, süper insan gücüne ve enerjisine sahip. Stamina diye geçiyor. Bu oyun oynayanlar bunu daha iyi bileceklerdir. Enerji, hareket kabiliyeti gibi çevrilebilir. Kendisini Eternals filminde gördünüz. Dediğim gibi Koreli bir oyuncu tarafından canlandırılıyor ki Koreli mi bilmiyorum. Uzak Doğulu bir oyuncu tarafından canlandırılıyor ve ben Uzak Doğu isimlerini telaffuz etmekte çok kötüyüm. O yüzden resmini bırakmayı tercih ediyorum. Üçüncü olarak hepimizin Hulk'ı bildiğini Biliyorum. Hulk'ı biliyorsunuz önceden farklı bir versiyonda çekmişlerdi. Edward Norton oynuyordu. Ben o seriyi daha karanlık ve daha güzel buluyordum. Daha sonra Avengers ve yeni bir Hulk Mark Buffalo tarafından çekilmeye başlandı. Şu an birçok kişi Hulk deyince Mark Buffalo'yu hatırlıyordur ama ben hala Edward Norton'un Hulk performansını daha gerçekçi, daha çizgi romanlara uygun buluyorum. Mark Buffalo'nunki çok yumuşatılmış bir Hulk versiyonu bence. Neyse ama konumuz Hulk değil. Hulk'ı zaten herkes aşağı yukarı biliyor. Benim bahsetmek istediğim karakterse Hulking. Ya bu isimler konusunda nedense böyle yani o oldu bunu da yapalım gibiler. Çok fazla benzer isim var. Evet, karakterin ismi Hulking. Hulking de Young Avengers üyesi. Avengers'ın genç süper kahramanlar tarafından kurulan bir versiyonu var. Çizgi romanları takip edenler Young Avengers'ı çok yakından biliyorlardır. Ama filmlerden takip edenler için yeni bir konsept olabilir. Kendisi mutant değil. Çok uzun bir süre mutant olduğunu zannediyor ama aslında kendisi bir uzaylı. Annesi Skrull İmparatorunun kızı, babası gene bir kahraman ve kendisinin boyu kilosu belli değil çünkü bir shapeshifter, yani şekil değiştiren, aynı zamanda Hulking bir şekil değiştiren, istediği karakterin görünümüne ve fiziğine bürünebiliyor. Kendisinin kanatları var, yarasa kanatlarına benzeyen kanatlar. Bunlar da kendisine uçma yeteneği, denge ve büyük bir hız sağlıyor. Young Avengers en kilit üyelerinden biri ve oldukça başarılı bir süper kahraman aslında. Neden pek duyulmadığını bilmiyorum. Belki Hulk'tan dolayıdır ama bu çakma isim muhabbeti Marvel'da da D C'de de çok fazla var. Bu kadar fazla süper kahraman ve süper kötü yaratırken bir yerden sonra hikayelerde, isimlerde dandikleşmeye başlıyor belli ki. Ve bugünün son karakteri ve ben her videoda illaki bir kadın karakter koymaya çalışıyorum. Bu videonun kadın karakteri de Sersi. Sersi gene Eternal filminde gördüğüm, Eternals filminde gördüğümüz bir karakter. Kendisi Avengers'la beraberken Black Knight'a aşık oluyor ve bu iki karakter de zamanda seyahat edebildikleri için, zaman yolculuğu yapabildikleri için baya böyle geziyorlar falan. Daha sonra Sersi New York'ta günümüzde reenkarne oluyor. Aynı zamanda Sersi ölümsüz, yani Eternals'ın üyesi olmasından da anlayabilirsiniz. Uçabiliyor, teleport olabiliyor, kozmik enerjiyi manipüle edebiliyor. E daha ne olsun yani, kendisinin bayağı bir gücü var. bir yetmiş beş boyunda ve altmış üç kilo. Gene kendisini Eternals filminde gördüğünüz, onu oynayan oyuncunun da görselini ekrana bırakırım. Bu süper kahramanlar arasında zamanda seyahat konsepti aşırı popüler. Böyle yani date çıkar gibi Black Knight'la beraber zamanda seyahat ediyorlar, öyle söyleyeyim. Garip bir konsept anlayışı var bu çizgi roman yazarlarının ama Eternals karakterleri filmdekinden daha derinlikli karakterler aslında. Onu anlatmaya çalışıyorum. Gılgamış olsun, Sersi olsun, farklı farklı karakterler olsun. Ben kötü karakterlerin hikayesinin daha iyi anlatıldığını düşünüyorum. Bu tarz karakter guide'ın Türkçesi tam olarak ne bilmiyorum. Karakter tanıtım kitaplarında diyeyim. Bence Baron Strucker'ı daha net detaylı anlatmışlar ama konu iyi karakterlere geldiğinde çok aşırı detay vermiyorlar. İşte bu iyi karakter gibi oluyor birazcık. O yüzden de iyi karakterlerle ilgili çok aşırı detay veremiyorum size. Kötü karakterlerde işte şunun çocuğu, şununla akrabalığı var, şöyleydi böyleydi, daha fazla detay vermeye daha yatkınlar. Ve bu konuda bence D C'nin karakter tanıtım kitabı daha fazla içerik içeriyor. Marvel'ınki direkt olarak Avengers'la bağlantılı karakterleri aldığı için daha kısıtlı bilgi veriyor. Benim bugün için Marvel az bilinen hero'larıyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bugün az sayıda süper kahraman ve kötü karakter seçtim. Daha detaylı olması açısından ve videonun birazcık kısa olması açısından ben kısa videoları daha çok seviyorum. Sizin de üzerine konuşmamı istediğiniz, az bilindiğini düşündüğünüz bir kahraman varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.